Arkadaşlar merhaba. Bugün bana en çok gelen şikayetlerden biri, çocuk 6-7 yaşına geldi hala altını ıslatıyor veya daha büyük bir yaşta da hala altını ıslatıyor gibi geliyorlar. Doktora götürmelerine rağmen hiçbir fiziksel problem bulamadıklarından şikayetçiler. Peki bunun alt sebebi nedir diye baktığımızda bilinçaltımız anne ve babanın hamilelik döneminde yaşadığı sıkıntıları anlatır. Yani hamilelik döneminde belki patronlarının işine çok karışması, belki evdeki bir otoritenin anne baba gibi bir, yani kayınvalide, kayınpeder gibi bir otoritenin onların hayatlarına çok müdahale etmeleri, kendi evlerinde oturamamaları, kendi işini kuramamalarının verdiği, yani ben bir türlü alanımı bulamıyorum, kendi düzenime bir türlü geçemiyorum dediği noktalarda farkında olmadan çocuğa ben alanımı koruyamıyorum koduyla gelirler. Bu da hayvansal içgüdülerde nedir? Doğada hayvan burası benim yerim, burası benim alanım diye buraya kendi çişini yapar ki o kokuyla diğer hayvanlar o alana gelmesin. İşte bizim de bilinçaltımız böyle bir kodla hala çocuklarımız doğduktan sonra yaşı ilerledikçe kendine müdahale etmeler, karışıldıklarından dolayı alt ıslatmalara devam eder. Yani ailelerine bana karışmayın, benim alanıma müdahale etmeyin mesajını verir. Bunu da gelin beraber çözelim. Nasıl yapacağımızı konuşuruz.